Ok.
Sen nereden atıyorsun? Aşık olmak serbest. Bak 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 nereden atıyor bak. <laughs> Hey. Hala atacak. Atamadı geri zekalı.
No.
<laughs> Bunu bile atamadım be ablam ya. Yeni başlamış bu belli.
Ok.
Yeni ne yapacağını bilmiyor bak. Oh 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 oh. Atamıyor.
Thank you. Bets are closed. Nei, betsen er lukket, mener jeg.
<laughs>
Og vinnertallet, det ble 32 rød, jevnt. Tre dusin andre kolonne.
Yani bu spinden sonra canlıya bağlanıp ne yapacağını da sormuyor yani. Düşün. Hadi bunu avantaja çevirelim. Ta buralardan atarsa zero spilde bu top. Evet.
Sterke det jeg
Bekliyor çünkü. Biraz 20'den atmasını oynadım. Oh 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 oh.
Rush.
At! At lan! <laughs> Evet.
Bets are closed.
<laughs>
Nei, betsen er lukket. Det blir veldig mye engelsk-norsk her.
Bunu avantaja çevirirsen jantları değiştirirsin. Böyle dealerlarla. Bu oturarak olsaydı inanılmaz şeyler yapardık.
Skal profesjonelt fordi vi ordner opp i det.
Olmadı.
Jo.
20'den salladığında top ona giriyor bu yönde.
Vinnertallet, det ble 10 svart, ujevnt. Se, du vant. Du vant jo. Congratulations.
Madrid sen bu masada kazanıyorsun ya, helal olsun kral.
Du,
Gel. Bence buradan çıkmamalısın sen.
1,20.
Gel bir deneyelim. 31'e aban kanka. Yani 2.17'den atma sakın. 22'den atman lazım. Eyvah, tam sıfırdan attı.
Bets are closed.
Güzel.
Betsen er lukket.
Normalde bu masada oynama tabii. Ben avantajı çevirebilir miyim diye bakıyorum da kısmet yani. Geri gel. Lan bari 29'a gir. 7200 var ya. Doğru. Sol sağda içinden geçebiliriz yani.
Vinnertallet. Se, du vant igjen.
Sağ solda geçemeyiz.
Gratulerer, Mindrich og Marius Glom.
Buralardan atsan
Grunnen til at vi måtte inn, det var fordi at vi har få pengene dine.
buraya atman gerekiyor o yüzden. Bir bakalım. Buralardan atmasını oynadık abi. Filmin içinde film yapıyoruz.
Være og om det stemmer i forhold til spilleregler, sånn at ingenting er gale.
Bu rulet değil. <laughs>
Men det er veldig hyggelig at du har bekymringer.
13 üzerinden attı.
Så da kan jeg svare på dine bekymringer.
Yani bunun gelmesi lazım. 8 merkez.
Kommer Reke inn og bare
İşte bu avantaj ve şans değil.
Vinnertallet, det ble 23 rød, jevnt, andre dusin, andre kolonne.
Bunu göstermeye çalışıyorum size.
Gratulerer til No More Bet og Marius Glom.
Şimdi buralardan atsa, bak buralardan atacak. Ama sol sağda geri dönüşü var. Repeat. Yani buradan bile atsa bak şuralardan bile atsa gene top buraya girer. Tur sayısı aynı çünkü.
Botsen er lukket.
Demin 10'a girdi. 8. Rulet bir şans oyunu değildir.
Vinnertallet, det ble
Dealer'a göre oyna. Masaya göre oyna. Cümlemin en canlı örneği budur baba.
Marius Glom, Mind Irish og Reke.
Gene repeat. Gene repeat.
Botsen er lukket.
Kain miyim? Yo. Alakası yok. Hiç o 7'den 8'e döndüğünü gördük mü? This is the game.
Vinnertallet, det ble rød, svart, ujevn, første dusin, første, andre kolonne.
Nice.
<clears throat> Gratulerer til No More Bet, Mindrich og Marius.
Sadece benim gibi rulet oynayan bir yayıncı göremezsin Orkun. <laughs> Bunda hemfikir miyiz? Gel. Gel gel. Buralardan atacak. At! Geri dönüşünü oynadık.
Botsen er lukket.
Ne diyorsun Yoko bu işe? Noktaların noktası. 7 sayı bebeğim.
Vinnertallet rød, jevnt, andre dusin, andre kolonne.
Dealer'a göre oyna. Masaya göre oyna. Cümlemin arkasındaki. Bunu dedim ki avantaja çevir. Bu karıyla 7 sayıyla oynayan Tuğkan. Normalde bu karıyla oynayamazsın.
Botsen er
Atışa göre planlıyorum. Tur sayısı aynı çünkü. O el girmedim. Teker çok hızlı bak. Sayıları okuyamazsan teker çok hızlıdır.
Şimdi geldik filmin finaline.
Vinnertallet, det ble jo
Buradasın. Elin ayağın titredi. Buralardan attın.
7 røde.
Dönüşün var. 2, 4, 21, 25. Sendeyiz bebeğim. Let's go, let's play. Buralardan atmasını oynadım.
The bet closed.
8'den attı. Rulet gelen sayıdan oynanır. Ve yakınından. Bu oynamayacağım masanın en güzel örneği. Ah bebeğim ah, ah bebeğim ah. 34'e gir bari be. Doğru matematik, doğru teknik.
Første kolonne.
Geliyor. Jantları değiştiririz bundan.
Kommer i skrev. Ser du vinner masse.
Buraya çarptın, buraya girdin. Gel. Biraz geniş alalım burayı. Gel. Gel gel. Gel gel. Buralardan atman yeterli. 31'den at. Evet.
All closed.
Rulet bir şans oyunu değildir.
Vinnertallet.
This is the game man. Nice. Nokta. Avantaja çevir. Dealer'a göre oyna. Gelen atılan sayıya göre oyna. Repeat. Buralardan atarsa repeat. Yok. 23'ten çekti. Ama top geri dönüyor bu atışta. T buradan buraya geldi yani. Ah ah ah. Sekansı çok güzel.
Vinnertallet ble
Bunu avantaja çevireceksin işte.